Rica ediyorum.
Esselamu Aleyküm. Ben Fatih Barman, 21 yaşındayım. Aslen Malatya Pütürgeliyim, Tepehanlıyım. Doğma büyüme İstanbul Esenlerliyim. Seçme seçilme hakkına sahip olduğumdan beri, yani 3 senedir yaklaşık, 3,5 senedir neredeyse Yeniden Refah Partisi'nde görev almaktayım. Esenler İlçe Teşkilatı'nda görevim başladı. İlçe Gençlik Kolları Başkan Yardımcılığı, daha sonra İlçe Gençlik Kolları Başkanlığı, ana kademede yönetim kurulu üyeliği, ana kademede ilçe başkan yardımcılığı, ilçe sekreterliği yaptım. Daha sonra il teşkilatımızın il başkanlığının daveti üzerine il gençlik kollarında görev almaya başladım. İl başkan yardımcılığını görevini aldım ve şu an hala devam ettiriyorum. İl sekreteri olarak da görevime devam ediyorum. Yani şu an burada Malatya'nın en büyükleri var. Malatya'nın en büyük dernek başkanlarımız burada. Yani söz sahipleri burada. Burada da bana çok fazla bir Pötürge ile alakalı bir şeyler söylemek düşmez açıkçası. Ama ben yine de hepinizden desteklerinizi bekliyorum. Çok güzel bir ortam. Allah hepinizden razı olsun. Çok güzel fikirler paylaşılıyor. Çok değerli başkanlarımız aramızda. Yani benim önerim şudur. Naçizane en azından bir komisyon kurulursa, kıymetli başkanlarımızdan bir tanesi söylemişti. Bir komisyon kurulursa, adaylar, aday adayları belli olursa, bunlar da yine bu komisyonda değerlendirilirse, daha sonra da zaten herkes dernekleri arkasına almadan tek başına partilerde neler yapabiliyor, bunlar da çıkarılırsa ortaya, daha sonra kıymetli bir başkanımızın da söylediği gibi geri kalan %10'luk kısmını da dernekler üstlenirse bu çok daha rahat olur, çok daha güzel olur diye düşünüyorum. Allah hepinizden razı olsun. Cümleten hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet, Fatih Barman kardeşime teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Şimdi burada Hadi Başkan.